Değerli dostlar, Mescid-i Nebevi'nin bir nolu kapısı Bab-ı Selam diye isimlendirilmiştir. Selam kapısı anlamına gelir. Oradan selamlamaya geçilir. İki nolu kapısı ise hemen bakın Bab-ı Selam'ın yanındaki bu iki nolu kapı ise Bab-ı Sıddık olarak isimlendirilmiştir. Bab-ı Sıddık, Ebu Bekir Es-Sıddık'tan ismini alıyor. Sıddık kapısı anlamına geliyor. Burada aynı zamanda Ebu Bekir Es-Sıddık Gate diye de İngilizcesiyle de verilmiştir. Ebu Bekir Sıddık Hazretlerinin isminin verilmesinin sebebi bu kapının arka tarafında Ebu Bekir Hazretleri'nin evi bulunuyordu. Efendimizin minberinin olduğu yerden 5 sütun sayarsanız Bab-ı Selam'a doğru Hz. Ebubekir'in evinin olduğu yer konumundaydı. Hatta mescide açılan kapılar kapatıldığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir tek Hz. Ebubekir'in kapısını, penceresini mescide açık olarak bırakmıştı. Onu o şekilde ayrı tutmuştu. Değerli dostlar, Hz. Ebubekir Es-Sıddık, Peygamber Efendimizin yarı vefadarı, onun en yakın dostu, en yakın arkadaşıydı. İlk iman edenlerdendi. İlk yetişkin olarak iman eden olduğunu biliyoruz. Şüphesiz bir şekilde yakin bir imana sahipti. Efendimiz'e derhal ve doğrudan iman etmiş olan kişiydi. Ve Hz. Ebubekir ile Peygamberimiz arasındaki dostluk daima ön plandaydı. Peygamberimiz de Aleyhisselatü Vesselam Mekke günlerinde, o zor günlerde beraber olmuştu. Hz. Ebubekir pek çok kimsenin İslam'la şereflenmesine vesile olmuştu. Hz. Osman'ın, Hz. Zübeyir bin Avvam'ın, Hz. Talha bin Ubeydullah'ın, Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın, Abdurrahman bin Avf'ın, yani cennetle müjdelenmiş o değerli sahabilerin İslam'la şereflenmesinde, yine pek çok köleyi azat edip hürriyetine kavuşturup İslam'a girmelerine vesile olmuştu. Onlardan meşhuru Bilal-i Habeşi'ydi mesela, Bilal-i Habeşi'yi özgürlüğüne kavuşturmuştu. Değerli dostlar, Hz. Ebubekir İslam yolunda çok çileler de çekmişti. Mekke günlerinde müşriklerden birisi tarafından öldüresiye dövülmüştü. Mut'im bin Adi isminde bir müşrik tarafından ve hatta bayılmıştı. 24 saat kadar sonra ancak ayılmıştı. Ve ayıldığında ilk sorduğu şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmuştu. Eyne Resulullah demişti. Resulullah nerede demişti. Resulullah'ın iyi olduğu kendisine söylenmiş ama gözle görmeden rahat etmeyeceği ifade edilmiş. Erkam bin Ebil Erkam'ın evine gelerek o yaralı bereli haliyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, ona hasretle sarılmıştı. Annesi de Erkam bin Ebil Erkam'ın evine gelmişti. Ya Resulallah demişti, ne olur annem için dua eder misin, İslam'la şereflensin demişti. Allah Resulü dua etmiş ve Ümmül Hayr lakaplı olan Selma ismindeki annesi de İslam'la şereflenmişti. Hz. Ebubekir'in annesi de babası da, babası gerçi Mekke'nin fethinden sonra Ebu Kuhafe Müslüman olacaktı. Oğulları da kızları da Müslüman olacaktı ve sahabeler içerisinde hayatındayken bütün ailesi, anne baba, çocukları Müslüman olan tek sahabi olarak da bilinmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte hicret yolculuğunda onun arkadaşı olmuştu.
Sevr mağarasında 3 gün saklanmışlardı. Bu arada Sevr'in başına kadar müşrikler geldiğinde o endişelenmişti. Endişesi kendinden değildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir şey olur mu diyeydi. Ama Efendimiz gayet itminan içerisinde la tahzen innallâhe me'ana demiş. Üzülme, Allah bizimle beraber demiş. İkinin ikincisi Allah olduktan sonra niye endişe ediyorsun demişti Hazreti Ebubekir'e. Bu sonra da bir ayet olarak nazil olmuş olacaktı. Efendimizle bir hafta kadar yolculuk devam etmiş ve Kuba mevkiine gelinmiş, hicret gerçekleşmiş, Medine'ye varılmıştı. Medine'ye varıldığında bu Efendimiz Aleyhisselam'ın Kusva ismindeki devesi bu Mescid-i Nebevi'nin olduğu yere, Yeşil Kubbe'nin olduğu yere çökmüş ve orada Sehl ve Süheyl ismindeki iki yetime ait araziyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam satın almıştı, satın almak istemişti ve onun ücretini 10 altın dinar olarak Hazreti Ebubekir Efendimiz ödemişti. Yani Hazreti Ebubekir Efendimiz bu Mescid-i Nebevi'nin arsasını da satın alan kişi. Dolayısıyla bu mescitte işlenen bütün sevaplardan Es-Sevbükel fail sırrınca ona da sevap yazılmaktadır. Zaten ilk Müslüman olan, pek çok insanın Müslüman olmasına vesile olan, pek çok hayırlar sahibi olan Hazreti Ebubekir'in sevaplarının büyüklüğüyle alakalı Efendimiz buyurur ki, bütün ümmetin sevaplarını bir terazi kefesine koysanız, diğer kefeye Hazreti Ebubekir'in sevaplarını koysanız Hazreti Ebubekir'in sevapları ağır basar diyecekti. Hazreti Ebubekir hiçbir şekilde geçilemeyen bir sahabidir. Hazreti Ömer onu öyle yad eder. Ya Ebu Bekir, ne zaman seni geçmek arzu etsem seni hep önümde buldum der. Hatta Tebük seferine hazırlık yapılırken fedakarlıklar had safhadadır. Herkes İslam ordusunu güçlendirmek için yardım seferberliği içerisinde himmette bulunurlar. Hazreti Ebubekir malını toplar getirir Allah Resulü'nün huzuruna. Ne getirdin ya Ebubekir dediğinde malımın tamamını getirdim ya Resulallah der. Hazreti Ömer malının yarısını getirmiştir ve anladım ki der hiçbir şeyde Hazreti Ömer Ebubekir'i geçemeyeceğim der. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daima yanında yakınında bulunan, onu en iyi anlayan Hazreti Ebubekir bütün savaşlarda onun yanında bulunmuş, Mekke'nin fethinde onun yanında bulunmuş, Veda hacında onun yanında bulunmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından önce Mescid-i Nebevi'de namaz kıldırma görevini de Hazreti Ebubekir'e devretmiş ve hatta onun yanında, onun arkasında namaz durmuş, namazı kılmıştı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı 8 Haziran 632'de gerçekleştiğinde bütün Müslümanlar şok içerisinde olunca, hatta Hazreti Ömer kendini kaybetmiş halde hayır o ölmedi, hayır o ölmedi, onun öldüğünü söyleyeni şöyle yaparım dediğinde Hazreti Ebubekir mantık insanıdır aynı zamanda, bir konuşma yapacak. Peygamber Efendimizin vefat ettiğini ve ikna edici bir şekilde konuşarak Müslümanlara sakinleştirmiş olacaktır. Hazreti Ebubekir Peygamberimizin vefatından sonra halife seçildi. O halife olmayı istemiyordu. Beni Saide gölgeliği vardır, halen de izleri duruyor burada Mescid-i Nebevi'nin yanında. Orada toplanan Ensar'ın yanına gider Hazreti Ömer'le beraber. O Hazreti Ömer'i ya da Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı teklif eder. Ama Müslümanlar Ensar ve Muhacirin ittifakıyla Hz. Ebubekir halife seçilecektir. Bu mescitte konuşma yapacaktır. Ben doğru olduğum müddetçe beni destekleyin, yanlış iş yaparsam beni engelleyin diyecektir. Ve 2 yılı aşkın, yaklaşık 2,5 yıla yakın halifelik görevi yapacak. Hatta Peygamberimizin vefatından sonra Ridde savaşları olacak, zekat vermeyenlerle savaşacak, yalancı peygamberlerle mücadele edecek, İslam'ın oturaklaşması için çok çaba sarf edecek ve bu arada Kur'an-ı Kerim'i mushaf haline getirme hizmetini gerçekleştirecek. Hafızlar heyeti oluşturaraktan Kur'an-ı Kerim'in kitap haline gelmesini sağlamış olacaktır. Ve o da Peygamberimiz gibi 63 yaşında 634 yılında vefat edecek ve vefat ettiği zaman Hazreti Ayşe'nin odasına, yani Yeşil Kubbe'nin altına, Hücre-i Saadet'in bulunduğu yere, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri saadetinin yanına defnedilmiş olacaktır. Hz. Ebubekir'in isminin yer aldığı Mescid-i Nebevi'nin 2 nolu kapısı Bab-ı Sıddık'ın önünden Hz. Ebubekir'le ilgili böyle kısa bir anlatım yapmış olalım.